Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü olarak Kurban, Ramazan ve diğer faaliyetlerinde bulunmak üzere e, yurt dışına gitmekteyiz. Bir hem din görevlisi olarak hem de bu hizmetlerde gönüllü olarak faaliyet göstermekteyiz. Geçtiğimiz sene e, Çad'da, yani dünyanın en fakir beş ülkesinden biri olan Çad'da kurban organizasyonunu gerçekleştirmiştik. Yaklaşık iki bin yüz adet hisseyi orada dağıtmıştık. Gittiğimde ben hiçbir yabancılık çekmiyorum. Çünkü e, zaten e, Diyanet Vakfımızın üzerimizdeki yeleklerini görünce oradaki çocuklar bir önceki senelerden gelen arkadaşların bıraktıkları e, balonları, bayrakları göstererek koşa koşa geliyorlar. Hatta hiç ummadığımız yerlerde bunlar karşımıza çıkıyor. Yani elektriğin, suyun, hiçbir şeyin olmadığı yerde bizim bayrağımızı taşıyarak, sallayarak bize hoş geldin diyen çocuklarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden yani bu coğrafyanın hiçbir yerinde yabancılık çekmiyoruz. Benim özellikle geçtiğimiz sene unutamadığım şöyle bir hadiseyi aktarmak isterim. Yetimhane ziyaretleri. Çari Bagurmi diye Çad'da bir bölgede bir yetimhane ziyaretindeyken küçücük bir kızcağızla tanışmıştık. Yani e, annesinin, affedersiniz teyzesinin kucağında Fatıma isimli bir kızcağızdı. Çok zayıf, böyle bitap düşmüş vaziyette. Doktor muayenesine gelmiş orada. Gönüllü doktorlarımıza muayene oluyordu. Oradaki doktor arkadaş demişti ki, bu yavrucak eğer Türkiye'de olmuş olsaydı değil onu ayakta böyle muayene edip göndermeyi, yoğun bakımda onu tedavi ederdim dediği bir çocuktu. E, yetimhane diyorum, böyle dört ta- tarafı kapalı bir yerde değil. Yani duvarları veya bir şeyi de olmayan bir mekandı. E, orası öyle zihnimde iz bıraktı ve tekrar merkeze döndüğümüzde arkadaşlara dedim ya böyle bir yetimhane de var. Kurban organizasyonunu tamamladıktan sonra buraya da gidelim dağıtımına e, diye niyetlendik. İki gün sonra gittiğimizde e, tabii orada cenazeler oluyor. Böyle üç tane cenazeyle karşılaştık. O vefat edenlerden biri de o teyzesinin kucağında harap bitap düşüp getirilen Fatıma bebekti. Şunu anladım ki yani gitmediğimiz her gün, her an yani geç kaldığımızı düşündüm. Ve e, sağ olsun Diyanet Vakfımız vesilesiyle yani çağrıldığımız her an bize gel denildiğinde hiç tereddüt etmeden koşarak e, gelmeyi her zaman kendime böyle bir e, ahdetmişimdir. E, Ne oradaki çocukların tebessümü ne de hakikaten bize gördüğünde o muhabbetle bakan yüzleri, gönülleri unutmak mümkün değil. Yani şimdi deseler yine koşa koşa gideriz. Hatırlayınca o hatıralar hep böyle bir gönlümüze de dokunuyor zaten. Dolayısıyla giden hiçbir şey küçük değil. Burada küçük görülen hiçbir şey orada küçük değil. Hiçbir yardım, her bir yardım yerine ulaştığına emin olabilirsiniz. Rabbim bizi vesile kıldığı için böyle bir hizmete Türkiye Diyanet Vakfımıza bu organizasyonu gerçekleştirdiği için ve bu yardımları gönderdiği, yolladığı için bütün kardeşlerimize yardımlarını, yine bereketini ihsan eylesin. Hepsine çok çok teşekkür ederiz. Hepsine minnettarız.